Talking about genocide and what, what genocidal policies to be complicit in that. We need to tell them we won't take it anymore!
Demokrat Parti Ulusal Kurultayı'na ev sahipliği yapan Chicago'da pazartesi akşamından sonra Filistinli grupların organizasyonuyla bu akşamda, yani çarşamba akşamı da bir kez daha protesto yürüyüşü gerçekleşiyor. Hem İsrail protesto ediliyor hem de Demokrat Parti'nin ve Beyaz Saray yönetiminin İsrail politikası, İsrail'e verdiği destek protesto ediliyor. Saat on altıda Union Park'ta toplanan grup polis kordonuyla birlikte kurultayın yapıldığı United Center'a doğru yürüyüşe geçti. Ama polis United Center binasına grubun yaklaşmasına izin vermedi. United Center'a en yakın noktada yaklaşık yarım saat kadar duran grup orada sloganlar attıktan sonra tekrar yürüyüşe geçti ve yürüyüşün başladığı Union Park'ın olduğu bölgeye yaklaşık üç saat kadar süren yürüyüşün sonunda yeniden geri geldi. Yol üzerinde bir metro istasyonu durağında üst geçitte bir grubun Filistin bayrakları sallaması üzerine polis o gruptan üç kişiyi önce gözaltına aldı asansörün içerisinde, daha sonra da grubun tepki göstermesi üzerine serbest bıraktı. Yine bulunduğumuz noktada bir kişi üst geçit üzerinde Filistin bayrağı asmaya çalışırken polis tarafından engellendi. Onun dışında bu yürüyüş şu ana kadar olaysız sürdü.